Vay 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 vay, Demet ablam hoş geldin.
Otur be şöyle, Gucci takımlar şekilsin öyle.
Demet mi Mehmet mi?
Demet. <laughs> Mehmet abla.
<laughs> Demet abla, Mehmet abla.
Ahem. Hadi tamam, hadi bak ciddi.
Vay vay vay, Demet ablam hoş geldin. Heh.
Başlıyoruz.
1, 2, 3 kat.
God. <laughs> Sakin ol.
1,
Say.
1, 2, 3 kat.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra Diren'le birlikte tekrardan Carparking çekiyoruz. Hoş geldin Diren.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, çok uzun zaman geçti. Video atmayalı, video çekmeyeli 6 ay olmuş.
<laughs> Ama sizi çok özledim.
Ve bu 6 ay süre boyunca boş durduk mu? Tabii ki hayır. Para kastık, manyak para kastık arkadaşlar.
Ama ben kapan keke hiç girmedim.
Diren'in 3 milyonu var, benim 14 milyonum var. 50 milyonu gördük arkadaşlar.
Bye bye.
Yarısını, yani küçük bir birimini Diren'e hediye ettim paranın. 3 milyonu var Diren'in.
Ha ne benim.
30 tane arabamız var arkadaşlar. Ve <laughs>
Benim de 20 tane.
arkadaşlar o kaybettiğimiz, çok sevdiğimiz Mercedes'e geri aldım. Hoş geldin Mercedes.
Yuppi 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 yuppi.
Bu arada bir tane videomda şey diyordum. Mercedes'i de geri alacağım. Başka arabalar da alacağım. Bir sürü araba alacağım arkadaşlar. Ve gerçekten de aldım. O zaman ne diyoruz Diren?
İşte baba.
Ya.
İşte.
Babalar sözünü tutar diyoruz.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
Evet arkadaşlar, böyle ufak çaplı bir posta koyduğumuza göre ki biz ne yapıyoruz onu da bilmiyorum da hoşuma gidiyor böyle editler yapmak.
Valla.
Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Bu arabayı belirli hızlarla duvara çarptıracağız ve hasar testine sokacağız.
Abi.
Bir nevi ne kadar dayanıklıymış bunu göreceğiz.
Abi. Dur. Hadi abi bas gaza. Ya.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bir duvar bulmamız lazım. O duvara toslayacağız. Duvar arayışı başlatılıyor. Caddede dur.
Ben de dindeki surdaki şey atar. Surdaki durağı atar.
Durağa mı çarpayım?
Durağı.
Duvar olsun be.
Duvar mı? Tamam böyle.
Bele.
<laughs>
Pere. Benim aklıma bir yer geldi.
Nereye geldi?
Burger'e çarpabiliriz. Bir de şu polis binasına çarpabiliriz.
Bence polis binasına.
Polis binasına mı çarpalım? Ama şuradan şöyle hızımızı alalım. Arkadaşlar ilk olarak 20 kilometre hızla gidiyoruz. Başlayalım. Çarp artık. Şuraya gidelim.
Abi otobüs çarp.
Otobüse çarpmayacağım ya, yok.
Aman aman.
Aman aman. Ne oluyor?
Aman.
Gerçekten şu küçük yere mi takıldın, inanamıyorum sana. O zaman 20 kilometre otobüse çarpalım Diren dediği gibi. Demet abla merhaba. Hop, Demet abla arkadan vurdu.
Mık mık.
Bakalım ne olmuş arabaya. Hafif bir parçalanmış gibi, ön dalmış hafiften.
Bakayım. Evet, şimdi çok sağlam.
Evet.
20 kilometre bu nasıl oldu?
Maalesef. Bilmiyorum. O zaman hemen biz bir arabayı sihirle tamir edelim, gelelim. Arabayı nasıl olduysa sihirli bir şekilde tamir ettik. İnanamıyorum.
Yes!
Sihir yaptık.
İşte bu.
<laughs>
Kadar şöyle bazı bir de bağıracaktım ama çok komik olacak diye söylemedim.
Bu arada arkadaşlar birçok haritaya yeni yeni haritalar eklen. Ben ne çok konuşuyorum.
Harita yine haritalar gelmiş.
Evet. Birçok haritaya yeni yeni yerler eklenmiş. Geliştirilmiş haritalar. Onlara da bakarız bir videoda. Şimdi arkadaşlar
Aa! <laughs>
Diren çok etkilendi. Evet. Ne oldu?
İki tane rampa varmış.
Şimdi arkadaşlar 60 kilometre hızla gidiyoruz. Bakalım.
60 çarpacağız. Polis'e çarpma. Polis'e konuşamadım.
Dayı ne diyorsun am?
Trenle. Aha çarptık.
<laughs> Polis'e çarpma.
Aman aman.
Çünkü videoyu çok kötü kesmek zorunda kalırız.
Oğlum 20 kilometre ile 60 kilometre aynı olmamalıydı bence.
Bakayım. Oğlum araba.
Nerede efendim? Arabanın camı kırılmış bir de o kadar.
Gerçekten senin araban.
Şimdi arkadaşlar arabaya hemen bir fıtı fıtıyla sihir yapıp geliyoruz.
Fıtı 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 fıtı.
Tamamdır, arabayı tamir ettirdik. Diren bu arada teleport oldu yanıma.
<laughs>
<laughs> Diren burada kal, sen bizim çarpışmamızı izle, olur mu?
Olur.
Araba içinde kalma.
Video boyunca mı yoksa sonra girecek miyim?
İstediğin zaman gelirsin.
Tamam.
Şöyle yapalım. Hemen basıyoruz. Tut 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 tut. Şimdi de arkadaşlar 100 kilometre hızla.
İşte bu, işte bu. Yeah.
Ne yaşıyorsun dayı? <laughs> Şimdi 100 kilometre hızla gidiyoruz arkadaşlar. 100 kilometrede otobüse çarpacağız. Hızın artık 90 ve 100.
Yeah.
Çok fena çarptık bence.
Lan ne oldu lan? Arabamla bir şeyler çıktı. Bakabilir miyim sana? Dur bir dakika bakayım telefondan.
Bak.
Göremedim.
Evet.
Evet, burada biraz da hasarlı görüyorum.
Bence yani hasar almış. Ne diyebilirim ki?
Oğlum sen harf yapmışsın şuraya.
Ne yapmışım?
Sen buraya 6 bir şey çizmişsin. Baksana 6'ya benziyor.
Benzettiğin şeye bak ya. Allah Allah. Allah Allah.
Bu da 1'e benziyor. Ha, uçuyor.
Aman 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 aman.
Huu.
Şimdi bu sefer sihir yapmayalım, gidelim tamirciye götürelim yani.
Ben de.
Sihirden sıkıldım çünkü. Sihir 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 sihir.
Yine otobüsü çarpacağım.
Ne otobüs yapacağım bu sefer 200 kilometreyle.
Senin o otobüs ağası neden bu kadar yüksek lan?
Ve çarpacak başka duvar yok, bulamadım.
10 boyun sağlı ha. Düzelttim.
Özledim, özledim. Öyle mi diyor şarkı?
Caddede dur. O seni bulur. <laughs> Çok güzel dans ediyorum yalnız ben.
Aynen.
Oğlum. Bu nasıl ne kadar garip bir şey ya.
Direncim. Şimdi 200 kilometreye çarpacağım. Bu sefer hızlı aracı değil, kendim çarpacağım.
Sen neredesin oğlum? Oha abi.
Cehennemin tarihi. Geliyoruz.
Tamircilerin
Geliyoruz. Allah. Allah. Aa, nereye gidiyorum? Allah.
Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah Tufan, eyvah.
Aman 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 75'le çarptım ya.
<laughs>
Oğlum her yere çarptım arabayı. 200'e nasıl kontrol edeceğim ben bu arabayı ya?
Bence direkt şuradan bassak olur mu? Tam otobüs hizasına bassak, tamam mı?
Arabanın aldığı hasarı gördünüz bu arada.
Abi bu sefer otobüsün tam arkasındaysan sen otobüsü çarpacaksın, bakalım bana ne olacak.
Bence biz bu arabayı 200 kilometreye çarptıramayız. O yüzden gel sen şeye gidelim. Çölün hız test yolu var ya.
Ne?
Oraya gidelim. Hatta sen de arabanı al gel oraya, o köprüye. Orada gazlayalım. Son sürate ulaştığı zaman kaza yaparız, olur mu? Şimdi Diren'i arabanın yanına götürüyoruz. Bu arabada Diren'i aldığım arabalardan. Arabasının yarısı benim zaten. Diren'in aldığı arabaların yarısı ben aldım.
Allah Allah Allah, dur ne oluyor?
Hadi in bakalım.
Allah ne yapıyorsun? Lan lan.
Attım direkt arabadan.
Az daha çarpıyordun.
<laughs> Yok be, çarpmam. Hadi gel. O 6000 paramız yokmuş. Şuradan para alalım. Parayı aldık, gidiyoruz.
Kaç lira ki buraya bakayım. Oha. Hayır vermem.
Vermem. Sen ellere vermem.
Lan gitti. Ya gitmiyor.
3 milyon var çocuğun, hala da 200 bin lira vermem diyor. Bir şey demiyorum.
Çünkü ben paramı harcamak istemiyorum. Senin kadar para.
Olabilir. Olabilir. Sen
Lan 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 beni almadın.
Beni almadın.
Ameran.
almama gerek yok. Sen arabanla gel. Şey, sen biliyorsun değil mi o köprüyü? Burada video çekmiştik daha önce.
Ha, hala beni almadın. Hangi
Bilmiyorum. Hadi. Başlıyorum ben, tamam mı?
Sen neredesin?
Köprüdeyim oğlum.
Lan köprüyü kaçırdım, dur dur.
Ya Allah'ım yarabbim, neredesin ya?
Buradayım be, buradayım.
Güzel yanda.
Tamam, yavaş. Hadi 1, 2, 3.
3.
Lan ne oluyor? Gaza bir bastım, yol kralı hediyesi geldi. Eyvallah kral.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Oha 200. 200.
Oha, ben daha 200.
300. 300. 300, hayır.
Diren öldü arkadaşlar.
Hayır.
Aman aman. Aman aman. Hop hop.
Hop yavrum.
Hop, ufak ufak dokunuşlarla toparladık, sıkıntı yok.
Ben 400'e geleceğim. Vallahi 400'e geliyor benimki. Aa.
Şimdi son sürat gideceğiz. Sonra bir yere çarpacağız arabayı ve kaza yapacağız.
Okey.
Hadi bakalım.
Hesaplamıyorum. 400 oldu. Benimki 400 oluyor.
Diren uçuyor.
400!
Neredesin?
400! 400'ü gördüm.
Oo.
400'ü gördüm.
Diren yamuk yamuk gidiyor haritada ama.
400'ü gördüm.
Bana ne amına?
400'ü gördüm.
Ne yapayım?
Abo!
Diren arabası fişek gibi ya.
Abo!
Bizde de var arabalardan ya.
Abo! Abo! Abo!
Bağırma lan milletin içinde.
Abo! Ambuley!
Arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bağırma, bağırma.
Lan ben nereye geldim?
Aman aman, nereye geldik ya?
Burası lan? Daha demin evdeydim.
Abi
Hop, uçuyorum. Çarp artık bir yere.
nasıl oldu lan bu?
Hiçbir yere çarpamadık arkadaşlar. Sinir.
Ben de
Lan bu ne? Ha, öncekinde sihir yapmamışız. Ben hemen şuna bir sihir yapayım da düzelsin araba.
Fıtı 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 fıtı.
Sihirimizi yaptık. Arabanın pozisyonu değişmiş olabilir azıcık. Şimdi arkadaşlar öbür tarafa doğru son sürat gidiyoruz. Orada bir yerlere taklattıracağız arabayı. İnşallah yapabilirsek artık. Hadi bakalım.
bir şey söyleyeyim mi? Ben arabamı tren rayına park ettim ve trenin gelip takmasını bekliyorum. Acaba ne hasarı görecek?
Ölme, dikkat et.
<laughs>
Araba yakıt mı oluyor? Arabanın benzini bitti. Şansa bak. <laughs> Neyse arkadaşlar.
10.000 saattir video kesmek zorunda kaldık yemin ederim ya.
Aynen ya.
Ana gidemiyorum. Drone gitmiyor. Lan drone. Sen buradan da gelmiyor bakalım.
Arkadaşlar çarpıyorum artık. 300 olsun yeter. Hoppa, çarptım. Allah.
Tren gelecek arkadaş. Tren gelecek.
Dönerler tren bekliyor. Oy, arabanın şurası baya kötü olmuş ya.
Kafayı. Anas.
Araba baya kötü olmuş arkadaşlar. Şimdi en hızlı arabamı alıp geliyorum.
Lan ne yapıyorsun? Heh.
Hadi bakalım.
Few moments later.
Evet arkadaşlar, en hızlı arabamı aldım geldim. Arabanın HP'si 2000 görüyorsunuz. Şimdi buradan hemen gideceğiz. Ama çölde doğduk.
Yanıma gelmek ister misin? Sen zaten gelemezsin.
Yok, gelemem zaten. Şimdi bu arabayla da 400 yapacağım, ondan sonra vuracağım kenarlara.
Oraya.
Bakalım ne olacak? Bu araba nasıl bir hasar alacak acaba? Hoppala, gidiyoruz.
Ben seni drone izleyeceğim.
İzle bakalım.
Ben karakterim gidiyor.
Önceki arabayla keşke benzin doldursaydık ya.
Lan durmuyor.
Ha, buradan drone'u izleyemezsin bu arada.
Lan durmuyor karakter.
Mesafesi yetişmez. Şimdi gidiyoruz.
Lan seni kaydedemedim.
Araba hileli arkadaş. <laughs> Reportlamayın. Yarış yapamıyorum zaten bu arabayla. Ama ben hile yapmadım. Aldığım adam hile yapmış.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hızlanıyor araba.
Allah.
Şimdi 400'e ulaştık.
Lan gittim.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Ama bu gibi.
Hop.
Buradan bir hile yaparsam.
Hop. Güm. Aa, 350 ile vurdum lan.
O gelmiyor arkadaşım. Ben çekiyorum ya. Gidiyorum ya. İstifa ediyorum.
Oha. 350 ile vurdum ve hiçbir şey olmadı arabaya.
Oha. Ne diyorsun?
Tek bir çizik. Aa, almış lan. Şu tarafı yapmış. Ne alaka, ben ne çarpmadım bu arabaya.
Tren. Tren gel. Kuzu kuzu. Gel.
Uf, nasıl olmuş lan araba?
Gel. Gel belli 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 gel belli belli.
Bu araba çok sağlam çıktı arkadaşlar. Öf.
Oha, izim hala duruyor mu benim?
Nasıl sağlam çıkarsın sen?
Yuh.
Nasıl sağlam çıkarsın? Nasıl?
Tamam.
Nasıl? Aa, çarptık.
Ben burada bekliyordum.
Oha, ne oluyor lan?
Ne oldu?
Wow. Çarptık.
Oha, sen ne yapıyorsun?
Her yere çarpacağım arabayı. Hasar al artık, hasar.
Tren rayından gidiyoruz.
Öl artık. Birazcık arkasını çarptıralım. Bir dakika.
Acaba tren rayının sonunda ne var?
Ah. Çarptırdım.
Oğlum ne oradan gelmezse?
Arabanın yanında hasar almalı.
Tık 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 tık.
Eyvah, motor hasar gördük.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah!
Hop güm. Arabanın her yeri artık hasar almıştır diye düşünüyorum. Bakalım. Evet. Bayağı hasar almış araba. Görüyorsunuz. Periştah mı? <laughs> Feriştah kaymış arkadaşlar arabanın. <laughs> Bir tek tavan hasar almamış. Onun dışında yanları falan hep hasar almış arkadaşlar.
Kurallara uyan.
Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Ve bay bay.
Bye bye.
Tabakası aynalı, şu olana varmalı hey. Olan pek güzel ama anası olmamalı.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.